Allah öyle buyurdu ayet-i kerimede. Yahudiler dediler ki, biz Allah'ın velileriyiz. Peygamber çocuklarıyız. Allah ne buyurdu? Bütün insanlar değil de sadece siz eğer Allah'ın velisiyseniz o zaman hadi Allah'tan ölümü isteyin bakalım. Ne dedi? Bütün insanlar. Hepsi Allah'ın velisidir. Allah hepsinin velisidir. Rızkını veren o değil midir? Koruyan o değil midir? Veli odur işte. Kazanmasını isteyen o değil midir? Peygamberi gönderen, kitabı gönderen o değil midir? Öğreten o değil midir? Bu durumda Allah bütün insanların velisidir. İnsan ona veli olmayı kabul edemiyor. Ona veli olmayı kabul edenler, onu velisi kabul edenler mümin olur, Müslüman olur, gerçek manada veli olur. Onun veliliğini kaybe, kabul etmeyenler kaybediyor. Öyle buyuruyor. Her biri ister ki bin sene yaşasın Yahudiler. Niye? Dünya hayatını tercih etmiş de ondan. Yahudiler öyledir. Peki şimdi müminler, Müslümanlar da öyle midir, değil midir? Bin sene yaşamayı istiyor mu, istemiyor mu? Hiç ölümü isteyen kaç kişi vardır? Ölümü isteyen derken, öyle sıkıldım, bunaldım, öleyim değil. Rabbini sevdiği için, Rabbine kavuşmak için, geldiği aleme geri dönmek için, evine dönmek için. Bunu seven var mı? Eğer istiyorsa, bin sene yaşasın istiyorsa, bin sene değil, on bin sene ömür versen yine ister. Böyle bir zihniyet, böyle bir gönül hali, böyle bir iman. Yahudilerinkinden ne farkı kaldı, ne farkı vardı? Ahireti tercih edememiş de. Yani yatırımı ahirete yapmıyorsa. Bazen kendi derdimizle dertleneceğiz, bazen bütün ümmetin derdiyle dertleneceğiz. Çünkü hepimiz biriz. Yani bir tek ben yiyorum, içiyorum, tamamdır değildir. Senin yediğini, içtiğini herkese ikram etmen lazım. Kerim olmak bunu gerektirir. Yoksa cimri olursun.
Onun için ikram etmeye çalışacağız inşallah. Her şeyi, her konuda. Herkes Allah ile zengindir. Allah ile zengin olmayan hiç kimse yoktur. Allah ona muhabbet vermiş. Sevmekten daha büyük nimet mi var? Onu ikram et. Sev. Gör bak neler olur. Nasıl bir kardeşlik olur. Allah rahmet vermiş. Rahmet et, merhamet et. Allah her neyi vermişse onu ikram et. Neyi öğretmişse, neyi biliyorsan bilmeyene onu öğret, onu anlat. Herkes bildiğinin alimi, bilmediğinin cahilidir. Neyi biliyorsan onu öğret. O kazansın diye. Yapabiliyorsan, gücün yetiyorsa o büyüsün diye. Ona yardım et. Bakışı değişsin. Gözü kapalıysa, körse yardım et, açılsın. Rabbinin tecellisine şahit olsun. Rabbinin mahlukatı üzerinde Rabbinin el esmaul hüsnasına şehadet etsin, şahit olsun. Rabbini tanısın, sevsin, iman etsin. Biri yanlış yapınca, eksik yapınca affet, mağfiret et, ikram ettin gene. Allah'ın bütün isimleri kulda böyle tecelli etmiştir. Ondan daha zengin kimse var mıdır? Böyle yapınca kazanmamız mümkün olur. Yoksa kimse beni ilgilendirmez, ben kendi kendime yeterim dediyse ondan daha bencil kimse olmuş olur mu? Daha benliğini büyütmüş, kibirlenmiş kimse olur mu? Hiç kimse evet, kendi kendine yetmez. Hepimiz birbirimize bağlıyız. Hepimiz birbirimize muhtacız. Yani zenginsin, ikram edeceğin kimse yoksa, sen fakire muhtaçsın bak, yok. Muhtaçsın sen ona. Ahiretini kazanmak için, ebedi hayatını kazanman için, Allah'ın rızasını kazanman için sen ona muhtaçsın. Yoksula, fakire muhtaçsın. Bununla beraber hastaya muhtaçsın, ziyaret etmek için. Cahile muhtaçsın, ona öğretmek için. Delalete düşmüş olanlara muhtaçsın, onları hidayete davet edebilmek için.
Muhtaçsın. Sonuna kadar muhtaçsın. Hepsi senin veli nimetin. Hepsinin üzerinden Allah'ın rızasını kazanıyorsun. Ebedi hayatını kazanıyorsun. Allah'ın dostluğunu kazanıyorsun. Onlar olmazsa kazanamazsın. Yoksa böyle dengeyi alt üst edelim. Herkes aynı olsun, herkes zengin olsun, herkes alim olsun. Hiçbir şey anlamamış. Tıpkı bir davar gibidir. Hiçbir şey anlamamış. Hiç Allah'ın nazarıyla nazar etmiyor demektir bu. Hikmetle bakıp öğrenmeye, anlamaya çalışmamız lazım. Allah sana bir şey vermişse onunla kazanasın diyedir. Onunla üstünlük taslayasın diye değil, kibirlenesin, büyüklenesin diye değildir. Onu kullanıp kazanasın diyedir. Allah kime neyi vermişse herkes kendindekini biliyor. Herkesin vasıfları vardır, özellikleri vardır, güzellikleri vardır. Başkalarının yapamayıp da kendisinin yapabildiği şeyler vardır. Onu kullanacaksan kazanacaksın. Allah'ın rızasını kazanıyorsun. Allah'ın muradı üzerinde gerçekleşiyor, ebedi hayatını kazanıyorsun onunla. Eğer biri böyle senin kazanmana vesile oluyorsa, sen onu sevmez misin? Sevmen lazım. Fakiri sevmen lazım, cahili sevmen lazım, yolunu kaybedeni, şaşırmış olanı sevmen lazım, düşmüş olanı sevmen lazım. Senin böyle nimetindir. Yoksa kibirlenip ben, ben bunlar gibi değilim. Sen onlardan daha aşağıysın. Allah sana bir imkan vermiş, düşeni yerde bırakıyorsun, yiyorsun, içiyorsun, onu aç bırakıyorsun. Keşke hiç olmasaydı. Olmasaydı daha iyiydi senin için.